Etkiliyor. Beyin sağlığı için önce güzel ahlak en önemlisi. Tabii ki sağlıklı besleneceğiz. Hep söylüyorum, beynin yüzde altmışı yağdır. Dolayısıyla sağlıklı yağları tüketeceksiniz. Kesinlikle kızartmalardan uzak durun. Akrolein var içerisinde. Başka tatlandırıcılardan uzak durun. B grubu vitaminlerinizin eksikliğine düşmeyin. B bir, B iki, B altı, B on iki. Özellikle bunlar sinir sistemiyle ilgili, beyin sağlığıyla ilgilidir. Hatta şeyde de söylettirdik biz onu. B on iki eksikliği beyin hastalıklarından biri olan Parkinson ve Alzheimer'in de tetikleyicisidir. Demans dediğimiz erken bunamanın nesidir? Tetikleyicisidir. Onun için B on iki vitaminini pek düşürmemeye bakın, bunu kontrol ettirin. Evet, bir de şeker.
Evet, bu, buyurun hocam.
Yani bir motorun çalışması için nasıl yağ olması lazım? Kartelde yağ, sekmanda, pistonda, diferansiyelde, şanzımanda yağlar olacak ki yoksa motor yağsız yanar gider. Tamam, yağını koydunuz, sağlıklı yağlar. O bir taraftan bir de yakıtı nedir? Arabanın yakıta ihtiyacı var. Ya mazot veya benzin. E beyin, beynin yakıtı nedir? Kompleks şekerler. Yapay şekerlerden uzak durun. Özellikle aspartamdan. Özellikle aspartamdan uzak durun. Yani e, bunu söylüyorum. Kompleks şekerler. Sebzelerde, meyvelerde bunlar var. Güzel güzel kayısınızı kurutun, elmanızı kurutun. Mübarek kurumuyor ki, biraz önce anlattım. Yani
Hocam badem var bu yiyecekler içinde.
tabii bademden, cevizden, bakın
Keten tohumumuz var.
şurada yüz gram, yüz gram balık, yüz gram keten tohumundaki omega üç, omega üç, omega üç diye hep beyninizi yıkıyorlar ya. Balıktaki omega üçün yedi bin beş yüz seksen altı katı keten tohumunda var. yedi bin beş yüz katı diyeyim ben size. En sağlıklı yağ. Avokadonun içinde de var. Bademde var. Cevizde var. Evet. Yalnız hele hele o avokado anemiye karşı da çok iyidir. Kanser hastaları, kemoterapi ve radyoterapi alan kanser hastaları panzitopeniye düşerler. Nedir panzitopeni? Lökosit düşer.
Hemoglobin düşer, anemi başlar, bir de trombozit dediğimiz plateletler düşer. Buyurun, avokado, Bursa şeftalisi gibi o yumuşayacak. Bir de ekmek de tüketebilir, tam buğday ekmeği. Bakın efendim diyorlar bu şey yapar, kolesterol yükseltilir. Hadi oradan, tam buğday ekmeğinde üç tane kısa zincirli yağ asiti var. Bütirik asit var, tereyağında olan bütirik asit tam buğday ekmeğinde var. Propiyonik asit var, kısa zincirli, bunlar kolesterol düşürüyor. Aynı zamanda tam buğday ekmeği yiyin. Bakın beyaz ekmek yenilen dönemler, hani pasta ekmeği gibiydi bir ara, fırınlar bunu satıyordu. İnsanlar nasıl sinirli olmaya başladılar? Çünkü onların içinde B grubu vitamin kalmadı. B grubu vitaminler e, sinir sistemi için insanlar bomba gibi olmuştu ya. En ufak şeye sinirleniyorlar. Neden? Çünkü B vitamini eksikliği var. E, ekmek yiyoruz hocam, onun içinde var dediniz ama beyaz ekmekte yok ki. Pastacıların kullandığı o bembeyaz unlar var. O, onlarda B grubu vitaminler yok, onu söyleyeyim.
Hocam bunlar için de sadece benim değil, herkesin dikkatini çeken bir e, yiyecek var ki kokusu buradan bile geldi. Çikolata hocam. <laughs> Bunu seve seve yeriz ama nasıl olması lazım ki sağlıklı olmuş olsun hocam?
Evet. Yani şunu söylüyorum. Yeter ki içinde kullanılan şeker doğal şekerlerden olsun, kompleks şekerlerden olsun.
Pancar şekeri olur mu hocam?
Ee, tabii ki olur. Niye olmasın? Niye olmasın? Siz ya Yaradan'ın yarattığı bir nimeti eğer ölçüsünde kullanıyorsanız sorgulamayın. Mutlaka iyidir o. Yani ama ölçüsü var bunun. Bunu da danışacaksınız, soracaksınız yani. Şimdi efendim buradan şu sonucu çıkartmayın. Adam şeker hastası, e, ölçüsünde ben şeker tüketeceğim. Yok böyle bir şey ya. Yani bir de şeyinizi bilmeniz lazım. Yani neyse. Şimdi bakın, folik asit en zengin sebze folik asit bakımından ıspanaktır.
Ispanak, ceviz ve havucumuz var hocam.
Daha dün televizyonda anlattılar, nasıl üzülüyorum. Ya Rabbi ya Resulallah, yanlış bilgi vermeyin. Efendim bir bilim adamı çıktı bundan altmış yıl önce, dedi ki yanlış bir virgül hatası yaptı. Ispanak demir bombasıdır dedi. Hayır, hata yaptı adamcağız, bir virgül hatası yaptı. altı miligram diyeceğini altmış miligram diye yayınlandı makalesi. İşte birisi bir akıl, birisi bir taş atar da elli akıllı çıkaramaz.
Bir, bir deli taş atar, evet.
İnsanların beynine bu girdi. Bakın, ıspanak tüketirseniz vücudunuz demir atar. Fazla çay içerseniz vücudunuz demir atar. Fazla süt içerseniz vücudunuz demir atar. Yani anemisi olanlar ıspanaktan uzak duracak.
Ama bir folik asit bombasıdır. Buyurun. Hamile bayanlar folik asit zengini şey tüketsin, ıspanak. Ancak kimler tüketmeyecek? Ülseriniz varsa, gastritiniz varsa bu nimetten uzak duracaksınız. Gastriti ve ülseri olanlar. Ama bol bol hı hı.
Ceviz ve
şey tüketebilirsiniz. Karnabahar tüketin ülseri olanlar. Bulunmaz bir nimet. Aynı safa bitkisinin çayını için. Bak gastrit de ülserde nasıl gidecek? Ceviz. Evet. Çok sağlıklı insan beyni için. Sağlıklı yağlara haiz. Mesela bakın bir programda anlatayım size. Bazı şeyler var. Üzerinde çok konuşulması gerekiyor. Hardal tohumu mesela. Adı Kur'an'da da geçer. Ee, şey susam. Aman Allah'ım o susamı size anlatacağım ben, diyeceksiniz ki hocam. Bir de onu kullanmasını bilirseniz hiç korkmayın. Bak birçok derde şifadır. Su, evet havuç, taze sıkılmış havuç suyu.
ve havuç hocam.
Unutkanlığınız mı başladı? Taze sıkılmış havuç suyu içeceksiniz. Daha dördüncü günden itibaren unutkanlığınız kaybolacak. Alzheimer hastalığına karşı korunmak istiyorsanız taze sıkılmış havuç suyu. Eğer ailede Alzheimer hastası varsa genetik olarak mutlaka transfer olmuştur. Çıkacak diye bir kural yok. Tedbirinizi alın ve erken yaşta yılda bir iki defa on beş yirmi gün taze sıkılmış havuç suyu içerseniz bu sizi Alzheimer'e karşı korur, önler.